Merhaba arkadaşlar, Oyun ve Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Daha, daha fazla video istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ee, bu videomuzda sizinle e, Reg Regular Show dövüş oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz, son bölümdeyiz. Seriyi bitiriyoruz. Seri de denilmez zaten üç bölüm. Seriyi bitiriyoruz. Bugün yine kuzenim Fatih yanımda. Yine kamerayı çalıştırmadım. Yine karanlık. Bıktım, öldüm. Fatih, yorumlarını dinliyoruz.
Um, bir sefer e, biraz daha tuhaf Am, e, ama ad, e, ş- o baykuş gibi olan canavarı öldürürsek kurtuluyoruz.
Yani ikizini diyorsun. Sen de biliyorsun ki bir baykuşsun. Yok, sen bir kargasın değil mi? Unuttum. Ben de bir neyim? Ben neyim?
Kirpiye benziyorsun ama um, rakun.
Heh. Heh. Evet, doğru bildin Rakun. Tamam, başlayalım. Başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Bitsin. Kurtulalım şu, şu oyundan. Bu zaman zaman yolculuğu bölümünden bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaman zaman yolculuğu bölümünde de bunlar vardı. Aynen polis zaman polisleri vardı. Zamane polisleri. Hemen şuradan öldürelim. Ya Fatih ya niye öldürüyorsun?
Gizli hilelerimiz var.
Evet, Fatih ile benim. Tekini verelim isterseniz, Fatih söylesin.
Na- nasıl yani?
Bir hile söyle.
Aslında bu şişko adamı görüyor musun? Sa- sana vuracağım an hemen kaç.
Evet, dediğin gibi bu hile doğru. Hemen öldürelim şunları. Puan kaybetmeyelim. Fatih sen al şu canı.
Al Fatih.
Ee, komboya gerek yok. Zaten iki adam. Kolaylıkla öldürebiliriz.
Evet zaten ben combo yapmayacaktım. Benim kombom bile yok. Combo yarısı çeyreğe kalmış. Çeyrek kalmış. Fatih sen altlardakini hallet, ben de üstlerdekini. Fatih! Fatih sen altlardaki, ben de üstlerdeki. Aynısı zaten. Combo kullanacağız. Fatih de kullanacakmış. Fatih sen git kombonu doldur. üç dediğimde fırlatak. Zaten hazırlar seni öldürmeye. Fatih X'e tıklasana. Yarısı doldu. Evet bitti. Fatih yanıma gel hemen. Fatih şu karşıma geç.
Bir, iki, üç.
Başladık. Fatih'in combo tüket. Fatih kombosunu bitirdi. Ben de bitirdim. Evet devam edelim. Baykuş'u öldürdük mü işimiz kolaydır zaten. Bitiyor zaten seri. Ya canım azaldı. İyi ölümler size. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Ya anan avradını sikim. Buradayım işte, görmüyor musun? Hop seni hallettik. Hop sen de kaybol. O bana sıkarsa hemen onu hallederiz. O kolay iş. Fatih sağ ol. Hemen aşağı gel. Gördüğünüz gibi e, kasadan buradan dergi almıştı. İn dergi yerinden. Info yazıyor da bir bok anlamadım. Araba bakın gördüğünüz gibi gece kuşu bölümü bu. Arabası da var. Kaç tane dergi yeri var burada? Anlamadım da. Fatih böyle baştan bir tarama yapak hele. Baştan sona bir taramamızı yapak.
Fatih. Aa, şu combo yapım.
Araba dedin de şarkı geldi ma- aklıma.
Söylemeye ne dersin?
Um, um, şimdi şu şu silahlıları öldüren de söylerim.
Peki. Ya da seriyi bitirelim öyle söyle. Yenilgi e, ödül olarak bize. Bize.
Tamam, olur.
Evet, öldürelim. Hemen şunları. Fatih'in şarkısını merak ediyorum. Fatih sürpriz dedi. Mutlu günler, acı günler. Şu adam beni öldürecek. Enes Batur. Montrigi ve Montlasıç. Montlasıç. Orospu çocuğu. Orospu çocuklar derler ki bunlar eşek çocuklarılar. Burunlarına bak. Yüz bin metre uzuyor. Gel. Eşek günler. Lan benim canım az bari oğlum. Ya oğlum ölüyorum ya. İşte ölüyorum ya. Ölüyorum. Başlatmayın ya sülalenize. Aa, bu öldü. Sülalesi. Tövbe estağfurullah. Çok küfür ettim bu bölümde. Yorumlarda küfür ettim diye yazmayın arkadaşlar lütfen. Ben şunları öldürdüm. Galiba Fatih arkada birkaç tane daha adam var. Hemen onları dönüp öldürebiliriz bence. Fatih duralım. Heh, yedi oldu yeniden. Fatih. Fatih, Fatih Feyzullah. Cep telefonundan... Ya! Arkada adam kalmıştı dediğim gibi. Evet, bir tane kalmış. Bence daha arkada birkaç tane daha kalmıştır. Bak. Hemen gidelim. Oo. Fatih sen diğerini hallet, ben bunu hallederim. Ya da sen bunu hallet.
Um, bence sen öldür çünkü canım az. Çok az.
Hallolmuş bil. Aa can al. Tamam şimdi sen öldür. Çünkü şimdi benim canım az. Zaten öldürmene gerek kalmadı. Combo hakkım varmış. Ben de combo kullanıyorum. Combo. Combo hakkı. Combo. İyi ki bu combo hakkını vermişler. Evet. Bir kat daha mı? Oo, bu sefer büyükmüş. Fatih orta kattakini beraber hallederiz. Benim de canım azıcık kaldı. Oo Fatih ben öldüm. Fatih öldüm. Fatih öldüm. Fatih öldüm. Bir darbe daha yersem ben bittim. Hemen ben kombomu harekete geçireyim. Fatih sakın adam öldürme. Ben bittim çünkü. Bir azıcık canım kaldı. Sen de bitmişsin. Fatih sen aşağıda dur bence. Combo hakkım. Dur Fatih. Fatih. Fatih o benmişim. La benmişim la. La benmişim. Neyse sen öl bir şey olmaz. Eşek eşek bu gece kuşu. Eşek kuşu. Allah. Ben şuradan ölmüyor ki. Gece kuşu dedik dedik abarttık. Şimdi öldüremik eşeği. Ben süper gücümü sonrasına saklayayım da. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin? Garanti. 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 Ey garanti. Bak dur. Lan ya. Ölmesin işte. Ne ölüyor? Belasını siktiklerim. Ben öldüm. Sen öldürüleceksin dedik. Ben öldüm. Ama beş canımız kaldı. Garanti beş her şey havalandım.
Oh my lom papa papa pa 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 pa. Oh my lom amına koyayım. Oh my lom baba baba. Huet baba e huet baba e. Sancı senden gitti. Huet baba. De baba de de baba.
Komboyu ben kullanayım, sen kullanma. Bir tane kadar. Sonra sen kullanırsın.
Tamam. Olmuş bir zaten canım bitti zaten. Bir darbe daha yersem öldüm. Hemen ölüm. Şuradan. Ya da ölmeyeyim. Üç canımız kalıyor çünkü. Abo, abo öldüm. Üç canımız kaldı bari rekabetçi gibi olur. Hemen kullanayım ben kombomu. Hute baba hute. Fa Arkadaşlar adamı öldürüyoruz ve bitiriyoruz. Seri bit ben bitmesine benim yumruğum kaldı. Evet arkadaşlar, seri benim yumruğumla bitti.
Ama hile söyleyecektim. Neden hızlıca bitirdin?
Söyle.
O ad, o baykuş e, size gözlerin, e, gözlerindeki o mavi şeyi attığında e, Rigby yani kuzenim arkadan gelip vurmalıydı. O zaman daha çabuk öldürdük. Ama bir şey olmaz. Yine de öldürdük ya. Bu bize yeter.
Evet arkadaşlar, benim yumruğumla <laughs> Fatih'in sevgilisi Margaret de kurtuldu. Evet arkadaşlar, serinin sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar, iyi bilgiler demeden önce Fatih'in şarkısını dinleyeceğiz.
Gönül ister aradığını, hep mi bekler, hep mi bulamaz? Gönül ister taradığını, hiç mi bilmez, hiç mi soramaz? Beni alsa nafile nafile, yerime kişi koyamaz. Aa, yalvarsam da kafile kafile, o yerinde hiç duramaz. E onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza, gider mi gider, maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir hiç şansı yok.
Evet arkadaşlar, kuzenim şarkısını söyledi. Se- seri bitti. Şarkılı bir şekilde bitti. Daha çok video isterseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, iyi videolar, iyi bilgiler. Ee, pratik videolar, bilgi, pratik bilgiler videomu da izleyebilirsiniz. Aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Çok yoruldum, yatacağım güzelce bir. Hoşçakalın.